Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Brookhaven oynayacağız. Brookhaven'da gerçek hayatı oynayacağız ama zengin. Bir önceki videolarımızda hep fakir çekmiştik. Şimdi de zengin olacağız. Bakalım ne alacağım. Şş, seni alayım mı? Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Gelsene. Neden gelmiyorsun? Gelsene. Önüne geçerim. Ne oldu? Elimi yiyor. Acaba ne yapacak? Allah Allah. Yok bana ne ya, ben gidiyorum. Araba süreceğim. Seni döverim. Beni bir daha kucağına alma. Ben zenginim. Arabam neden sarı değil? Arkadaşlar, bu oyunda her şey sarı olacak. Kıyafetlerimiz de sarı. Bazı şeylerin rengi değişik olabilir. Ha, dur, ben iş seçmedim. Yıldız nerede o yıldız? Heh, aktör. Ben bunu seçmiştim. Arkadaşlar, 2021 yılına girdiğimiz için Roblox'ta şöyle bir şey yaptılar. 2021 yılı için şöyle bir şey yaptılar. Bir de burada büyük bir tane yılbaşı ağacı vardı. Hep üstüne tırmanırdım. Çeşme yaptılar. Şimdi çeşme. Su pırıldıyor ya. Ya çeşmenin üstüne. Ana! Nasıl yüzdü o? Aynı şeye döndüm, Recep İvedik'e. Hani orada otelde şey yapardı ya. Suyun içine girmişti. Oo, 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 oo. Lale. Oo. Ya şu Brookhaven'da gerçek hayat oynuyoruz ama gerçek hayatta ölmüyoruz. Sadece evlerin içine giriyoruz, evi kilitliyorlar. Öyle ölüyoruz. Ama ben suya girecektim. Şu çok saçma ya. Adam direkt kendisini salıyor. Ne yapıyorsun, öldün mü? Ay, kayma. Yeni çık şey buranın üstüne çıkma taktiği kısa yoldan. Oradan da hiç uzun süre kaymayın, direkt şuradan atlayın. Neyse. Burada keyif yapılmıyor mu? Yok, yapılmıyormuş. Ben bir bebeğim. Ama bir aktör bebek. Patron bebeğim ben. Allah düştüm.
Bakıcı, bakıcı yok mu? Benim çocuğum yok. Bana çocuk ver. Bu ne? Aa, ben burayı ilk defa görüyorum. Tipe bak ya. Ova. Neyse, ne yapalım? Sen söyle, ne yapalım? Konuş be. Öyle bir şey olmaz. Her şeyi yapabiliyoruz. Kaykay kayabiliyoruz, araba sürebiliyoruz. Kaykay mı kayabiliyoruz? Tamam. Şey de var. Şu şeyden de var. Hani zenginlerin kullandığı şu şey var ya, hani böyle biniyorlar şöyle sağa sola. Bunu mu süreyim? Zıplaması çok saçma, olduğu yerde zıplıyor. Aa, SWAT. Arkadaşlar bunu birçoğunuz bilmiyordur. Şu hani bankaya giriyorsunuz yani para çalmak için. Bazen kapı açılmıyor. Oradan hiç girmeye çalışmayın. Direkt şu bankanın hemen 3 bina ötesinde Cleaners yazıyor. Buraya giriyorsunuz. Buradan böyle geçiyorsunuz. Gerçi şu duvar arasından da geçseniz olur. Oradan geçiyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Evet, gidelim. Dur, takıldı. Evet, bankanın içindeyim. Parayı alayım mı içinden? Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı lan? Söyle. Nerede şu C4'ler? Evet. Koy buraya. Bom. Al parayı. Topuk. Dı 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 dı. Topuk topuk topuk. Bir de kapının önünde SWAT vardı ya. SWAT'ın olduğu yerden para çaldım. Mahkeme odası değil benim. Arka kapıdan kaçacağım. Ön tarafta SWAT var. Ve başka bir yerden çıkacağım. Bokuna git bak. Oğlum bu benim çantam. Bu benim çantamı çalmış. Bankacı mı olsam? Bankadaki paraları mı çalsam? Benim o, ben, wow, wow. Ben topuk dı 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 dı. Ay, elektrik çarptırdı ya. Topak. Aa, aa. Kaç kaç kaç. Yakalayacak bizi polis. Polis tamam gibi anasını. Asker kıyafeti giymiş ama polis. SWAT mısın sen?
Olduğum yerde durarak kaçtım ya. Yani sadece daire çizdim. Ne bakıyorsun? Ne var? Ne oldu? Senin Lamborghini'nin var mı? Söyle. Lamborghini'nin var mı? Söyle. Söylesene. Lamborghini'nin var mı? Allah, polis gelmiş. Hakim Bey, tutuklanıyorum, dur. Nerede o tutuklanma? O tutuklanma nerede? Ellerim yukarıda, donlarım aşağıda. Bırakın beni. Tamam, tamam. Bu ne? Bomba koydum yanlışlıkla yere. Pes ediyorum. Şşş, sessiz olun. Tamam, bindim. Anam arabayı sürüyor. Bindim. Gidin bakalım. Allah Allah, polis merkezinde beni hapse atacak. Allah Allah, ben oradan çıkmanın yolunu çok iyi biliyorum. Çok kolay bir şey. Hapse götürüyor beni. Sevgi, iyi bak. Hapse götürüyor beni şu an. Sen yap şimdi. Götürdüğünde söyleyeceğim. Adam var mal ya. Çok kötü yapmış. Roblox'u yapan kişi hapishaneyi çok kötü yapmış. Ben nasıl kurtulacağını biliyorum. Bu beni bir götürsün. Heh, yaklaştık. Şurası polis merkezi. Şura.
Nere?
Bura. Apollo C. Abi sen neden yolu uzatıyorsun ya abi? Bir git. Kendi kendime hapse atarım daha iyi. Aha, benim arabamı çalmış biri buraya getirmiş. Arabayı yok ettiğimde araba yok oldu. Burada hırsız mı var? Kaçtım. <laughs> Hapse girdim.
Seyit sesini buradan mı kısıyor?
Şuradan da basabiliyor.
Çok kıstım.
Nereye kadar açayım? Yanmazsın ya.
Dur bir de.
Bak ben FN'ye bastım, şuna bastım. Şu ses açma.
Tamam. Ok.
Ey.
Çok açık oldu.
Bak bak, kaçış yolunu göstereyim mi? Bak şu an kilitliyim ya. Ben kendimi kilitledim. Sadece ekranı şöyle yapacağız. Şu mavi düğmeye basacağız. Tamam mı? Kurtulduk, bu kadar. Başka hiçbir şeye <laughs> gerek yok. Oo. Aa, tabanca. Ana. Ben mahkemedeyim. Avukatımı çağıracağım. Kameraya çek beni. Beni kameraya çek. Hay ben seni yapacağım. Her şeyi alabiliyoruz, kağıtları alamıyoruz.
Hı hı. Bu şarkıyı çok seviyorum.
Neyse. Polis bey. Polis bey. Neredesiniz? Polis bey. Polis. Polisliği bıraktı herhalde, bir tanecik hırsız kaçırdı diye. Polisliği bıraktı. <laughs> Şarkıyı kıssana oğlum. Kıs, kıs. Kıs, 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 kıs. Her yerin ışığı çıkıyor. Heh. Okul kapandı, akşam oldu. Okul kapanmış. Hala kimse buranın ışığını kapatmamış. Harmanım baba nerede? Şey atsana, Harmanım benim. Harmanım baba nerede çarşaf?
Baba nerede çarşafım?
Heh.
Derman paketler bak benim dermanım.
Evet. Ana. Bunu birkaç kişi biliyordur videoyu izleyen. Şunu da göstereyim. Dur. Şuraya çıkacağım. Şuradan şuraya. Dur çıkamadım. Heh. Şurada kırık bir tane cam var. Hastanenin arkasına geçeceksiniz. Şuradaki sarı şeyin üstüne çıkıp buraya çıkacaksınız. Buradan da içeri gireceksiniz. Ve burada hastanenin geri kalanı var. Aç sesini.
Seviyorum, seviyorum, seviyorum.
Aç aç, full aç. Fulle. Ben konuşmayacağım.
Neden bilmiyorum, neden böyle?
Ya ses oraya kadar gitmiyor be.
Açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım.
Tamam.
Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı.
Şarkıya duyurmaya çalışıyor.
Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Ben yazınca mı gol neşemiz yerinde.
Ay video.
Siz ayrı tripte bense düşüşte. Polis görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapıyı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Ne yaptınız sikiyorum ben de böyleyim. Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Baştan.
Hoppa yavaşça açıldı
Bunu mu?
He.
fermanı.
Ya da bir saatlik harman baba nerede çarşaf? Dur. <laughs> Bir saat çalsın. Ya dur. Senin kolun neden sıfır? Ya bırak. Bırak benim bilgisayarım.
Tamam tamam dur. Dur tamam dur.
Hayır şuraya yap, şuraya şuraya. Harmanım baba nerede çarşafım? Ya. Ha. 10 saatlik de var.
Bu. Ama o 2 dakikalık.
Yok neyse. Ses ver Adana zirveden selam. Ne? Bu adam ne yapmış? Evime gideceğim. Işınlan. Evime içinde oynayacağım. Dans edeceğim. Evet. Şarkı. Şarkı nerede?
İnternet. Bana bir önce.
Hiç video atmamış. Ama ay 512 bin abonesi var. Aşağı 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 aşağı. Aç. Neyse boş ver. Aç. Heh, aferin. Şimdi Arman'ın başlayacak.
Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma Buraya gel lan kezbanım. Harmanım ama nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Ben yazınca mı gol neşemiz yerinde. Biz ayrı tripte ben düşüşte. Paris görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapıyı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerim beni. Gidin heyecana birlikte selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Rapler Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam.
Şimdi yapacağım kişi benim.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Bu ben. Harmanım nerede çarşafım açarım telefondan, yatağın üstünde oynarım.
Harmanım ama nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Bomba yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanım ama nerede çarşafım?
Videoda bahçede.
Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Bomba yavaşça açıldı fermanı.
Kafama göre takılıyorum işte.
Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım.
Bir sonraki videomuzda Minecraft çekeceğiz.
Harmanım ama nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Evet, uzun süredir konuşmuyorum.
Bomba yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanım ama nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Ha evet. Videoyu nerede bitirelim? Nerede bitirelim? Şurada bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuz